1931 yılında Rusya'nın güneybatısında Stavropol'da dünyaya geldim. Çocukluğum Komünist Parti'nin yetiştirme yurtlarında geçti. İkinci Dünya Savaşı başladığında 8-9 yaşlarındaydım. O yıllar bizim için çok zordu. Zira Almanlar köyümüzü işgal etmişlerdi. Savaş bittikten sonra 1950 yılında Moskova Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdim. 1952'de Sovyetler Birliği Komünist Parti'de görev almaya başladım. 1985'te Çemenko ölünce Komünist Parti Genel Sekreterliğine getirildim. O yıllar Soğuk Savaş'ın olduğu yıllardı. Askeri harcamalar ve Afgan Savaşı nedeniyle ülke ekonomik olarak büyük bir darboğaz içindeydi. Stokçuluk ve kara borsa önü alınamaz bir şekilde ilerliyor. Amerikan Başkanı Ronald Reagan'la İsviçre'nin Cenevre kentinde bir zirve gerçekleştirdik. Bu zirvede başta silahsızlanma, bilim ve kültür ve eğitim alanlarında karşılıklı bilgi alışverişi yapılması konusunda karar verildi. Bu Amerika ile yaptığımız ilk sıcak temastı. Ben ülkemdeki refahı arttırmak için ılımlı bir politika izliyordum. İkinci görüşmede Reagan silahların denetlenmesi konusunda daha sert bir tutum sergiledi. Yıldız Savaşları projesinden vazgeçmek istemiyordu. Ben de ekonomik reformlar yapmak üzere kolları sıvadım. Görüşlerim mecliste kabul edildi. Dış politikada da farklı bir yol izlemeye karar verdik. Artık bazı şeyler değişmeli, tabular yıkılmalıydı. Ekim devriminin 70. yılı dolayısıyla yaptığım konuşmada Troçki ve Stalin'i eleştirmem büyük tepki topladı. Bu arada ben Amerika ile arayı sıcak tutmaya çalışıyordum. Orta menzilli füzelerin imhası anlaşmasını imzaladım. 1988 yılında devlet başkanı olarak seçildim. Alkol ve yolsuzlukla mücadeleye başladım. Genç ve dinamik bir ekip kurmuştum. Ama bütün çabalara rağmen pek bir değişiklik olmayınca tepkiler büyüdü. Daha sonra parlamento başkanlığına seçildim. Ama ben daha bir şeyleri toparlayamadan Sovyetler Birliği'ne bağlı ülkeler arasında milliyetçilik akımları baş gösterdi.
Maden işçilerinin grevi, silahlı çatışmalar ve bağımsızlık ilanları birbirini kovaladı. Ülke ekonomik olarak gittikçe dibe batıyordu. Dışarıdan yardım lazımdı. Ben de 1990 yılında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush'la görüştüm. Aynı yıl ılımlı politikam nedeniyle Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildim ve kazandım. O yıllarda ülke ikiye bölünmüştü. Sosyalistler ve kapitalizmi isteyenler. Yeterince komünist olmadığım gerekçesiyle 1991 yılında KGB ve ordu bir darbe girişiminde bulundu ve başarısız oldular. Ben daha sonra ülkenin yönetimine tekrar geçtim ama gemiyi bir türlü rotasında tutamıyordum. Boris Yeltsin'le giriştiğimiz mücadele ülkeyi kaosa sürüklüyordu. Ve bütün bunlarla beraber Sovyetler Birliği'nden ayrılan ülkelerin de bir araya gelmesiyle tüm yetkilerimi kaybettim. Ve 1991 yılının 25 Aralık günü istifa ettim. Pek çokları Sovyetler Birliği'nin dağılmasının bütün vebalini benim omuzlarıma yıkmaya çalışır. Oysa bu doğru değil. Ben son ana kadar ülkem için savaştım. Ben yeni bir birlik istiyordum. Merkezi yönetimi olan, güçlü ve tüm ihtiyaçlarımızı karşılayan demokratik bir birlik. Bana Sovyetler Birliği'nin sonunu getiren adam dediler. Oysa ben Soğuk Savaş'ın sonunu getiren adam denilmesini tercih ederim. Söyle bakalım, ben kimim?
Sanatçımız Volkan Benli'ye çok teşekkür ediyoruz. Perestroika ve Glasnost adını verdiği reform çalışmalarıyla Soğuk Savaş'ı bitiren Sovyetler Birliği'nin son lideri kimdir? A. Boris Yeltsin, B. Mihail Gorbaçov, C. Joseph Stalin.
Oyuncumuz sahnelerken Stalin'den bahsetti. O yüzden Stalin olduğunu düşünmüyorum. Nobel ödülünden bahsetti aynı zamanda. Aslında A ve B şıkları arasında gidip geliyorum. Ama Gorbaçov'la ilgili fotoğraflar olduğunu da hatırlıyorum. B şıkkı demek istiyorum.
B şıkkı. Pekala. B şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım bu cevap size 5000 lira kazandıracak mı? Yanana kadar kırmızı butona basma şansınız var. Bunu da hatırlatıyorum ve bakalım doğru cevap Mihail Gorbaçov mu?
Teşekkür ederim.